Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık lan? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte deve evcilleştireceğiz. Yani bildiğiniz deve bulmaya çalışacağız. Bakalım deve bulduktan sonra zaten tasmamız var. Tasmayla bağlarız derken ilk baştan yani deve bulduk ya. Ama işte bizim çit yapmamız gerek. Gel bağla. Gel. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım. O yüzden yani sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ya hadi ya, ip mi çözüldü, ne oldu sanki? Lan ev nerede? Hadi tık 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 tık. Bu da at ya sanki. Gel hadi gel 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 gel. Zaten ip çıksa belli olur. Geliyor mu geliyor. Buradan gelmezsen şuradan gelsen iyi olur. Şimdi arkadaşlar bir de burada dikenler falan da var, besleriz. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Ama sana bir tane bir şey çit bulup bağlamamız gerek. Gelmesen acaba düşer mi ki? Neyse burada çok deve var zaten. Bak düşüyordu. Tamam. Çalışma masasına tıkladım. Çit için 4 tane. Şu an bizim odun bulmamız gerek. Odun var mı ki bende hiç? Çakıl var. Bir tek şey yok herhalde. Lan ben bu sandıkları nasıl yaptım o zaman? Şimdi deveyle küçük bir maceraya çıkacağız. Gel bakalım devecik. Şimdi şuradan da biraz çubuk çıkıyor. Yani buradan çıkan çubukları da alalım. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara geçmiş olsun diye alırım. Burada da yok. Şuraya bakalım. Burada var. 4 tane. Şöyle arkadaşlar zaten 6 tane yapacağız. Aa bir tane daha. Vallahi bir tane daha. Gel lan hadi senle de çıkalım. Bağladım. Gelin bakalım. İkiz dingizler. Hadi bakalım. Arkadaşlar 3 dakikadır buna uğraşıyorum. Ağaç bulmaya. Şu an göklerden bakacağım. Heh, gelmişsiniz. Oturmak yok. Bak ben de yoruldum mesela. Ben buraya niye cam çekmişim ki? Hayır. Zırhımız var mı? Oha lan demir zırh olmuşuz. Benim daha haberim yok. Ben neredeyim? Onlar nerede? Neyse gelirken alırım. Zaten eve gitmeyeceğim ben. Dur şuradan. Buradayım şöyle. Buraya ben herhalde merdiven açtım. Buradan değil. Şuradan. Şöyle kıralım tamam. Bir daha kır. Bir daha kır. Şöyle. Lan. Arkadaşlar bunda da mesela daha yani yeni dünya oluşturmamı istiyorsanız bu videoya yüksek bir like sayısı gelsin de oğlum oyunda bug oldu. Şimdi kaktüsler alalım yanında şey develere veririz. Dur ya eve gidip bir kazma alalım. Tabi evin yolunu unutmadıysam. Unuttuysam vallahi yaratıcı modda giderim. Çünkü arkadaşlar ben mesela video çekmediğim zamanlarda da şey yapıyorum. İsmi neydi? Yeni dünya oluşturuyorum. <coughs> Onda da mesela yeni dünya oluşturduğumda da evimi kaybediyorum. Ondan sonra yaratıcıda aramaya başlıyorum. Yaratıcıda da bulmayınca bak bu camı ben neden diktim? Bu bir. Bismillah. Bu ağacı ben neden, bu camı ben neden diktim bir. Şu yüzden diktim arkadaşlar. Ah, bizim de ve ah lan oha. Böyle bir blok mu vardı Minecraft'ta? Senin adın bundan sonra Muzaffer. Muzaffer'e. Ama siz burada olsun. Şu an devam edelim. Şurada. Arkadaşlar bugün vazgeçtim. Bugün sizlerle birlikte şeye ineceğim. Madene ineceğim buradaki. Burada elmas aramaya çıkacağım. Zaten demir şeyimiz var. Kasmamız. Sesim niye böyle kalın? Ama arkadaşlar yani iyi ki de demir set olmuşuz. Bir de arkadaşlar 1-2 aydır Minecraft videosu atmıyorum. Yani bölümü meşale gerek, meşale. Burada bir yerlerde ben buraya meşale koymuştum. <coughs> Yok arkadaşlar. Ya da bura mı değildi ki maden? Ama buraya. Vallahi bura lan maden. Yok bura değil. Arkadaydı herhalde. Bura evet. Çünkü ben bir de buraya merdiven oluşturdum. Ama oraya oluşturmadım mesela. Yani. Mesela yani. Hayır. Lan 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 lan. Oradaki tahtaları alacağım he. Merdiven yapacağım onunla. Ha doğru lan, tahtayla merdiven yapılmıyor.
Şuraya aydınlık. Buradan biraz blok alayım da blok 3 alayım da çıkabileyim. Lan ne oldu öyle? Meşalenin içine girdim. Arkadaşlar bunun bölümlerini izlemeyenler de çabuk bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. Direkt siz benim attığım diğer videoya gidin. Onu izleyin, ondan sonra en son bölümüne kadar buraya gelin. Arkadaşlar biraz oyuna daldım, ondan sizle konuşamıyorum. Altın. Hayır. Oradan geçerim ya. Şuradan geçtik mi tamam. 3 tane altın. 3 tane altın. Şuraları bir kapatalım abi. Ananı üstüme hayır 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 hayır. Bir yanlışlık var. Lan hayır ya. Öldüm. Arkadaşlar maalesef yaratıcı moda geçeceğim yani. Kızmayın bana. Ya biliyorum ben de yani hile yaptığımı. Ya arkadaşlar bari bırakın da şurayı kapatayım. Lan kapanmıyor da. Ya oyunda hile var. Lan ne alak. Şurayı da kapat. Arkadaşlar ben bu lavı şunu kapatacağım ya. Tamam bu yavaş yavaş gider bu lav. Gider deyince gitmemezliği. Suyla birleştireyim mi lan illa? Allah. Ama arkadaşlar yani affedersiniz de ne yapayım yani, öleyim mi? Öleyim mi? Ya ondan sonra da niye öldün <laughs> dersiniz.
Taşım kaplarsa hepten. Bir de bunun arkası. <gasps> Aa, dediğim gerçek oldu. Niye ölür ablam sevdiğin hattın olsun ablam. Al sana altın ablam. Ya çıkmadı başka. <gasps> Elmas. Aa, elmas. Anana ne oldu lan? Şunu alalım bari. Arkadaşlar. Elmas bulduk. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte amacım elmas bulmaktı. Ve bulduk. Şu an arkadaşlar ben herhalde çok şanslıyım. Yoksa vallahi çıkmıyor. Oha lan redstone'la bulduk. İyi bari beleş beleş. Ama hocam bak işte <laughs> lav var. Lav olmasa vallahi alırdım. Dur lan azıcık şuradan blok kazayım da. Blok uç kazayım da. Bir de bunun arkasında da varmış. Vallahi var ya sevinçlerden havaya yaşamam. Neyse tamam. 2 2 4. Nereden gelmiştik lan biz? Daha nereden geldiğimizi bilmiyorum. E şu meşaleyi almak gerek abi. Lan neredeyim? Anne! Anne kurtar beni. Tamam buldum yerimi. Ya bu su da nasıl akıntılıymış ya. Şelale meşale. Hihi espri. Ya bir dur ya. Öl ya. Bak vallahi sudan akar gidersen seni öldürürüm meşale. Şunu illa kırmamız mı gerek? Hadi kırınca ne olacak? Ha, kırdım ne oldu? Mesela yani. Ama buradan nereye gideceğiz? Şuradan şöyle. Al kırdım. Al kırdın kırdın. Lan şelale gibi. Tüf mü? Püf. Tüf. Tövbe estağfurullah. Ya kırınca ne oluyor sanki ya?
Şu an meşale koya koya gidiyor. Ne oldu lan? Canım mı gidiyor, ben mi yanlış görüyorum? Arkadaşlar canım mı gidiyor, ben mi yanlış görüyorum? Çünkü canım öyle. Çıt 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 çıt. Ya bir şey oldu da canım gider gibi. Oğlum ben nereden görmüştüm abi? Abi geldiler abi. Ama şimdi yani cidden gelecekler. Arkadaşlar. Merhaba. Lan nasıl çıkacağım? Ya yaratıcı modda çıkacağım ya. Bir de meşale koyacağım. Çünkü arkadaşlar vallahi bura. Alın bakın buldum. Tamam. Buradan sonrasını da şeyle çıkacağım. Lan madenden kayboldum. Diyecekken çıkışı bulmam. Dermişim de. Ha, bu meşaleleri takip edeceğiz. Kanalımı kırdılar anne. Savaşı soktular. Ya ben niye şarkı söylüyorum? Tamam çıktık. Şu an arkadaşlar kaç tane elmas? Elmas. Elmas diyorum ya. Tamam. Şimdi kaç tane elmas bulmuşuz? Bir. 5 tane altın bulmuşuz. Bunları hemen ısıtalım. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bakın. Ben size diyorum bu videoya like gelmezse ben de bir daha Minecraft videosu çekmem. Lan ne oldu? Oğlum. Birazcık bari karnım acıktı. Neyse arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Diğer bölümde daha çok elmas arayacağız. Ve deve alacağız. Yani deve sahipleneceğiz diğer bölümde. Ve sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer ki videoda başka bir video çekeceğiz. Ve arkadaşlar bay bay.